Kültür ve sanat faaliyetlerini on dokuz ilçeye yaymayı amaçlayan Büyükşehir Belediyesi ilçe konserlerine Gazipaşa'da başladı. Bu kapsamda İsmail Baha Sürelsan Konservatuvarı sanatçıları Gazipaşalılara keyifli anlar yaşattı.
Bu sene Antalya Büyükşehir Belediyesi konservatuarımızın çok yoğun salon konserleri oldu. Her dönem tabii biliyorsunuz kültüre ve sanata destek olan çok güzel işler yapan bir başkanımız var. Başkanımızın talimatıyla bugün buradan Gazipaşa'dan başlıyoruz. Ee, İnşallah bütün ilçelere gideceğiz. Halkımızın da isteğini görüyoruz, talebini görüyoruz. İnşallah çok güzel konserler olacak.
Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak Sayın Başkanımız Muhittin Böcek'in direktifleriyle kültür ve sanat faaliyetlerini on dokuz ilçemizde yaşatmaya devam ediyoruz. Bugün e, bu güzel günde Gazipaşa'dayız. Öncelikle Gazipaşa Kültür Merkezimizi gezdik. Gerçekten Gazipaşalı hemşerilerimize bu kültür sanat faaliyetlerinin yirmi dört saat on iki ay boyunca yapılabileceği muhteşem bir merkez oldu. Ve bugün akşam da Gazipaşa Cumhuriyet Meydanı'ndayız. Bu güzel akşama Gazipaşalı hemşerilerimizle taçlandıracağız.
İsmail Baha Sürelsan Konservatuvarı'nın hocalarına, katılımcılara, öğrencilerine hepsine çok teşekkür ediyorum. Gazipaşa'mızda böyle sık sık konserler yapılması güzel olur. Gazipaşa halkı sever böyle etkinlikleri. Büyükşehir Belediye'miz de böyle konser katkıları verdiği zaman çok daha güzel oluyor. Teşekkür ediyoruz.
Güzel konserde eğlendik. Muhittin Böcek teşekkürler.
Güzel bir konserdi. Belediye Başkanı Muhittin Böcek Bey'e de çok teşekkür ederiz.
Gazipaşa'da misafirim. Bu ikinci izlediğim konser burada. Konseri de gayet iyi buluyorum. Diğer belediyelerde ümit ederim devamını takip ederler.
AntalyaİçinÇalışıyoruz.